Herkesin bunu istediğini biliyorum. Özellikle Cantürk Başkan da çok istiyor. Biz onu başarmak için buradayız. Tabii bir sezon var. Daha henüz çok başındayız. Zor bir, kolay bir hedef değil bu. Zor bir hedef. Ama biz başarmak için oyuncular da, ben de, bütün hepimiz bu hedef doğrultusunda hareket edip inşallah öyle bir hedefimiz var. İnşallah başarırız.
Bana göre değil, şu an tüm Türkiye'ye göre başarılı. Sezona çok iyi başladık. Aslında beklentiyi karşıladığımızı düşünüyorum. Çünkü bir beklentiyle başladık sezon başında. Şampiyonluk hedefiyle çıktık yola.
Non, on est très content d'être ici. Vraiment, c'est un très bon club. Le premier match, on a été très bien accueillis. Donc on sait que dimanche, c'est un match très important à domicile, devant nos supporters. On veut leur donner le plaisir d'être heureux, de gagner 3 points, Inch'Allah.
Yani buraya geldiğimiz ilk günden beri buradaki misafirperverlikten çok mutluyuz. Burada olmaktan mutluyuz. Çok iyi karşıladılar bizi. Çok saygı duyuyorlar bize. Biz de onlara karşı elimizden geleni yapacağız. Onları mutlu etmek için. İnşallah bu hafta evimizdeki maçı kazanarak onların bize göstermiş olduğu bu sevgiye karşılık vereceğiz.
Non, bien sûr, on est ici pour être champion. On a une bonne équipe, j'y crois. Après, on sait que la saison va être longue. La saison va être très longue, c'est que 4 matchs aujourd'hui. Donc il faut rester humble, il faut travailler dur comme on le fait. Mais on a une bonne équipe, on a un bon groupe, on a un très bon entraîneur, tout le très bon président. Ils nous mettent dans les meilleures conditions possibles. Donc on va tout faire, Inch'Allah, pour être champion. Mais on sait que c'est une ligue qui est très difficile avec des très bonnes équipes. Mais on va tout faire pour être champion, Inch'Allah, en fin de saison.
Burada şampiyonluğu kazanabilmek için bütün imkanlar var. Çok iyi bir başkana sahibiz. Çok iyi bir CEO'muz var, sportif direktörümüz. Buradaki halk, bütün imkanlar bizim için seferber edilmiş durumda. Şu anda sadece 4 maç oynadık. Ligde lideriz. Fakat lig uzun. Biz bunu biliyoruz. Iğdır olarak çok önemli bir kadroya sahibiz. Çok önemli tecrübeli oyunculardan kurulu bir kadromuz var. Şampiyon olmamak için hiçbir sebep yok ama lig uzun. Çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah sezon sonunda şampiyon olacağız.